Bugünkü gezi durağımız Kayseri Zincidere Mesire Alanı. Zincidere Mesire Alanı'nı diğer mesire alanlarından ayıran kısmı toplu mangal alanının olması, semaver, mangal kısaca ateş yakmanın yasak olduğu bir alan olması. Mesire alanı içerisinde yapay göle sahip olmasıyla beraber birçok hayvana da ev sahipliği yapıyor. Sevdikleriniz ile güzel bir gün geçirebilirsiniz. Mesire alanına gelirken kendinizde yiyeceklerinizi getirebildiğiniz gibi dilerseniz alan içerisinde bulunan belediye bünyesindeki restorandan da yiyebilirsiniz. Ücretleri uygun olması ile tercih sebebi olmakta. Genelde hafta içi tercih etmeniz yararınıza olacaktır. Hafta sonu pek çok fazla ziyaretçi akınına uğradığı için otopark problemi olabiliyor. Süs havuzu ise çocukların ilgi odağı haline geliyor. Doğa severler ve fotoğraf çekmek isteyenler için güzel manzara içeriyor. Mesire alanında yürüyüş yolu ve bisiklet yolu da mevcut. Bu tarz tanıtım videolarının devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.